Geçti umreniz 20 gün boyunca?
Güzel geçti, sevinçli, doyamadık. Daha günümüzü yetiremedik yani. Çok sevdik bunları.
Rahmet Turizm'den Allah razı olsun. Her şey güzel geçti. Her şey çok güzel. İnşallah tekrar nasip eder Rabbim.
Ha, çok memnun kaldım. Çok teşekkür ederim. İyi güzel hakkınız için. Rahmet Turizm'i her zaman tercih ederim. Yani nasıl anlatılır? Anlatılmaz yaşanır diyeyim.
Efendim umreniz bitti. Ne düşünüyorsunuz?
Çok güzel geçti. Çok memnun kaldık. Yani çok güzel, anlatılmaz yani.
Aynen. Anlatılmaz yaşanır. Çok güzeldi.
Çok üzgünüz. Başka bir şey düşünemiyoruz.
Allah kabul etsin. Hocalarımızdan Allah razı olsun. Çok güzeldi. Her şey çok güzeldi. Rabbim tekrarını nasip etsin.
Allah razı olsun herkesten. Öncelikle sizlerden ve hocamdan. Çok memnun kaldık. İnşallah Allah'ım herkese tekrar tekrar gelmeyi nasip etsin bunlara. Çok
Bir de şöyle bir şey var. Sigarayı bıraktınız değil mi?
Evet, sigarayı bıraktım. Ömreye gelmeden önce öyle bir söz vermiştim kendime. Yolda da siz şahit oldunuz zaten. Durmuş hocam aldı ve ondan sonra da Allah'ın izniyle bir daha kullanmadım. İnşallah da kullanmayacağım.
İyi geçti Allah'a şükür. Güzel şey oldu çok. Şirket olarak da, manevi olarak da.
Çok memnun kaldık. Allah razı olsun. Emeği geçen herkesten yemeğimiz olsun, otelimiz olsun, tavaflarımız olsun, ümremiz olsun çok güzel geçti. Teşekkür ederiz herkese.
Güzel geçti. Gelirsem yine aynı bundan gelirim.
Her şeyden memnun kaldık biz. Otelden, hocalarımızdan, hepsinden Allah razı olsun. Çıkın çıkın gelin diyorum. Yani bu <laughs> bambaşka bir şey.
Ömremiz bitti. Çok güzel geçti. Rabbim tekrarına erdirsin. Hüzünlüyüz ama çok da mutluyuz.
Dolu dolu bir 20 gün geçirdik. Allah razı olsun hocalarımızdan. Çok çok memnun kaldık.
İyi ki Rahmet Turizm'de, iyi ki Sabri hocamızla geldik. Rabbim sizler gibi iyi insanlarla da karşılaştırdı bizi. Hamdolsun. Çok güzeldi 20 günümüzde. Dolu dolu Mekke'mizde, Medine'mizde.
Her şey için çok teşekkürler ya. Allah razı olsun. Çok güzel geçti. Zamanımız, vaktimizi iyi değerlendirdik çok şükür. Rahmet Turizm'den de memnunuz Allah'a şükür.
Allah herkesin Allah razı olsun. Her şey güzeldi. Allah razı olsun. Bize ilgilendiler her şeyimizle A'dan Z'ye.
İnşallah gelmek isteyen, gelemeyen herkese Rabbim nasip eder. Bizlere de tekrarını nasip eder. Çok şükür diyelim.